Böyle hizmetin önündeki abilerin, hocalarımızın kimleri kastediyorsa hocam, bir dikili ağacınız bile olmamalı. Bu tavsiyeyi çok duydum. Bizzat kendim duydum. Sizler de duymuşsunuzdur. Ama birinci cümle olan, yani bazı yerlerde mortgage ile ev alındığında kiradan daha ucuza geliyor. Daha faydalı oluyor. Öyle bir karşılıklı mukayese içinde Hoca Efendi'ye bir soru sorulmuş mu? Nasıl cevap vermiş? Bunu hatırlayamıyorum ben. Ancak bu mevzuda birkaç şey söyleyebilirim. Az önce de mevzu içinde geçti. Allah'ın adını bütün dünyaya duyuracak, tevhid mücadelesinde başarılı olacak bir cemaatin ana vasıflarından öne çıkan bir tanesi ahireti dünyaya tercih ederek yaşıyor olmasıdır. Dünyayı ahirete tercih ederse davasında başarılı olamaz ve bu Kur'an-ı Kerim'de 5-6 yerde geçer. Kıyamet suresinin son sayfasında geçer. İnsan suresinin son sayfasında geçer. İsra suresinin 19-20. Ayetlerinde geçer. İbrahim suresinin 3. ayetinde geçer. Hemen aklıma 5 tane sure ayet geldi. Onun için dünyayı ahirete tercih eder. Şimdi mortgage ile ucuz ev al, ev biraz sonra geniş olsun filan. Yani bu biraz dünyayı ahirete tercihin yolunu açıyor gibi görünüyor. Hoca Efendi'nin böyle bir cümle ile hafif dünyaya doğru bir küçük kapı açmasını pek düşünemiyorum. Ağzından böyle bir şey çıktığını da duymadım ama neyse ki kendime göre, temel ölçülerimize göre yorumlar yapmaya çalışıyorum. Burada bir bu mesele ama Hoca Efendi hizmetin bütün fertleri için bunu söylediğini hatırlamıyorum. Hizmetin önündekiler, yani arabanın ön tekeri mesabesinde olan kimseler. Çünkü ön teker nereye giderse arabanın ana gövdesi, arka teker filan hep oraya gider. Elbette hizmetin önünde selef olan, selefi salihin önünde derken hizmette tayinen şimdi öndekiler değil. Halkın, cumhurun veya hizmette sebkat etmesiyle milletin önde gördüğü kimseler vardır. Bunlar da dahildir. Bunlar çok dikkat etmesi lazım. O zaman dünya iştahını açmaması lazım. Dünyaya meyli muhabbet kapılarını açmaması lazım. İşte bu öndekilerin dikili bir ağacı bile olmamalı. Biraz Hoca Efendi bu noktasıyla bu meseleyi anlatmıştır. Yoksa dikkat buyurun, Hoca Efendi fıtrata, dine, şeriata, hayatın hakikatlerine ters bir tavsiyede bulunması bu mümkün olamaz. Onun için herkesin evi olabilir, helalından kazanabilir, ticaret yapabilir. Hadim-i Nebevi olan Hazreti Enes'in Efendimizin öbür aleme irtihalinden sonra o devrin en zengini olduğunu biliyoruz. Yani korkunç bir serveti vardı Hazreti Enes'in. Efendimiz'den ders almış 10 sene hizmetinde bulunmuş olmasına rağmen. Onun için dinin emretmediği şey bizim için de objektif bir emir olamaz. Onun için Efendimiz Aleyhisselam böyle herkesin evi olmasın, dikili ağacı olmasın diye bir tavsiyede bulunmamıştır Efendimiz Aleyhisselam. Sahabe-i kiramın realitesi de böyle değildir. Hatta şunu da ifade etmeliyim ki sahabi bütün servetini vermek istiyordu. Efendimiz frenlemeye çalışıyordu. Ben bütün servetimi vereceğim diyene Efendimiz o çok dedi. Sen üçte birini ver. Ya Resulallah daha çok verebilirim ben, üçte ikisini olmaz. Üçte biri, en son üçte birinde kaldı. Bazılarında da sadece zekatını versen yeterli. Onun için hizmetin önündeki takdir veya tenkit edilirse ya hizmet takdir görecek veya hizmet tenkit görecek olan kimseler makamında bulunanlar yaşantısına, üstündekine, başındakine, arabasına, evine elbette dikkat etmesi lazım. Şimdilerde dünya daha hassas. Kendi içimizdeki nice arkadaşlarımız bile birileri bir anda böyle zengin olunca hemen dikkat çekiyor ve tenkit ediyor ve bu hizmete zarar veriyor. Onun misallerini de yakın uzak görmüş ve duymuşsunuzdur. Hizmete zarar vermemeliyiz. Onun için öndekiler hele hele izahını yapamayacağı bir şekilde zengin oluyorsa <clears throat> başkaları da onun şahsından hizmete suizan ediyorsa bunun hesabını veremezler ve bu ağır olur. Onun için dengeyi kurmak lazım. Yani bizim gibi sıradan bir insan hizmetin içerisinde ön teker mesabesinde olmayan birisi meşru izah edebileceği bir serveti olabilir. Ev alabilir. Yani evinde misafiri yapabilir. Giyinmesini kendi bütçesine göre daha güzel ve mükemmel yapabilir. Meseleyi bu dengeler içerisinde ele almak herhalde daha yerinde ve daha isabetli olur. Bütün cemaatin efradının böyle dikili ağacı olmayacak. Bu fıtrata, sünnete, şeriata, Kur'an'a, hayat gerçeklerine uygun düşmez.